Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TikTok takipçinizi nasıl çoğaltabilirsiniz onu göstereceğim. Takipçi xlarge nokta com yazarak takipçi sitesine ulaşabilirsiniz. Siteye kayıt olduktan sonra bu sayfaya yönlendirilirsiniz. Burada Instagram, TikTok, YouTube, Facebook ve daha birçok platforma ait tüm servislerimizi bulabilirsiniz. Uygun fiyatlı ve yüksek kaliteli hizmetlerimizi hemen inceleyebilirsiniz. Servisi seçtik ve şimdi sipariş vereceğiz. Burada TikTok takipçi hizmetimiz de dahil olmak üzere birçok servis bulunmaktadır. Uygun fiyatlı ve kaliteli takipçilerle hesabınızı büyütebilirsiniz. İstediğiniz servisi seçerek işleminizi başlatabilirsiniz. Biz bir seçelim. Link kısmına kullanıcı adınız veya TikTok hesabınızın linkini girebilirsiniz. Miktarda ne kadar takipçi lazımsa o kadar giriyorsunuz. Evet, siparişi verdik, şimdi bekliyoruz. Genellikle on yirmi dakika içerisinde takipçi gelmeye başlar. Evet arkadaşlar, takipçiler gelmeye devam ediyor. Siz de bu şekilde ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme gibi hizmetlerimizle hesabınızı geliştirerek keşfete düşürebilirsiniz. Siteye geri girelim, sipariş tamamlanmış mı kontrol edelim ve sipariş tamamlanmış, çok hızlı bir şekilde geldi. Takipçi denemenizi tavsiye ederim. Şimdi siteye bakiye nasıl yükleyebilirsiniz onu göstereceğim. Aşağıdaki para ekle kısmına girelim ve bu ekran çıkar. Buradan isterseniz banka kartı veya kredi kartı ile bakiye yükleyebilirsiniz. Banka veya papara ile yapılan yüklemelerde yüzde on bonus bulunmaktadır. Örneğin bin T L yükleme yaptığınızda otomatik olarak yüz T L hesabınıza eklenir. Buradan bakiye yükleyerek daha fazla bakiye elde edebilirsiniz. Şimdi normal kart ile buradan bakiye yükleyebilirsiniz ve anında siteye bakiye yüklenir. Gördüğünüz gibi işlem oldukça kolay. Siz de ucuz ve kaliteli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca buradan takipçi alarak diğer platformlarda takipçi, beğeni ve izlenme hizmetleri ile satış yapabilirsiniz. bin T L ve üzeri alışverişlerde kullanıcıya özel indirimler uygulanmaktadır. Diğer servislerimizi de deneyebilirsiniz. Evet, bu kadardı. Keyifli alışverişler dileriz.